Yüksek kalite ve inovatif çözümleriyle makina sektöründe öne çıkan Komark Makina'nın satış pazarlama müdürü Muhammed Şahan ile gerçekleştirdiğimiz röportajı hep birlikte izliyoruz.
Her geçen gün hızla gelişen endüstriyel üretim dünyasında kaynak makineleri sektörünün önemi giderek artıyor. Bu alandaki güçlü ve güvenilir isimlerden biri olan Komark Makina, iki bin beş yılından bu yana yerli ve yabancı markaların ihtiyaçlarına yönelik geniş ürün yelpazesiyle sektördeki liderliğini sürdürmektedir.
iki bin on bir yılında satış pazarlama işine başlamış bulunmaktayım. iki bin on dokuz yılında da Komark Makine satış pazarlama müdürü olarak başlamış bulunmaktayım. iki bin on dokuzda Komark Makine'nin satış pazarlama ağı yoktu. Benim başlamamla birlikte biz bu işe başladık ki şu anda geldiğimiz durum çok iyi durumdayız. Yurt içinde ve yurt dışında. Gerçekten biz bu işi başardık. Daha önce dediğim gibi satış pazarlama ekibi yoktu. Biz başlattık bunu iki bin on dokuz yılında başladığımızda gerçekten de Komark Makine üretiminde kaliteli ürünler çıkartan bir firma. Bununla birlikte pazarlama ağıyla desteklemiş olduk. Gerçekten de müşterilerimize biz bunu tanıtarak ciddi bir emek sarf ettik burada. Ama gerçekten Komark Makine iki bin beş yılından beri üretim yapıyor. Ürünleri kaliteli, güzel, yerli bir üretici. Bunun da yanında ürün çeşitliliği ön plana geliyor. Yurt içindeki diğer üreticilere bakarak gerçekten de Komark Makine cidden farklı bir firma.
Gazaltı kaynak, plazma ve T I G kaynak makineleri, torçlar, sarf malzemeleri ve yedek parçalarla üreticilerin vazgeçilmez tedarikçisi olan Komark Makina, yüksek kaliteli ham maddeler ve son teknoloji makine parkıyla müşterilerine mükemmel çözümler sunuyor.
Komark Makine'nin ürün grubu bizim metal sektörü, kaynak sektörü diye bir adlandırabiliriz. E, metal sektöründe yani sanayinin yüzde seksen doksanına hitap ediyor. Sanayideki en ufak bir atölyeye bile girdiğinizde kaynak makinesi kesinlikle olur. Ve bu da nitekim bize hitap ediyor. Gazaltı kaynak makineleri dediğimiz argon kaynak makinesi ve plazma kesme makineleri, bunlar bütün atölyelerde mevcuttur. Bunları kullanan müşteriler de ve kesinlikle torçlarını kullanıyor, yedek parçalarını. Ve biz de bu yedek parçalar üretimini yapıyoruz Konya'da, Artar beş Sanayi Sitesi'nde. Firmamız yüz metrekarede başlamış olup bugün bin metrekarede C N C tezgahlarla üretimini yapmaktadır. Sürekli Ar-Ge çalışmalarını yapmaktayız. Geçmişten gelen deneyimli kadromuzla ve gerçekten de şu andaki teknolojik cihazlarla üretim yapmaktayız biz Konya'da. bin metrekare dediğim gibi üretimhanemiz var. Sürekli Ar-Ge çalışmaları yapmaktayız. Bunun da yanısında yurt içi ve yurt dışında şu anda çok ciddi bayilerimiz ve müşterimiz bulunmakta.
Komark Makina, yurt içi ve yurt dışı fuarlara katılarak global pazarda adını duyurmaktadır.
Bizim için çok avantajlı oluyor. Geçen sene de Almanya'da Essen fuarına katılmıştık. Orada da çok güzel başarılar elde ettik. Geçenlerde bir hırdavat fuarı vardı, oraya katıldık. O da başarılıydı.
Şimdi ise İ F M'de İstanbul Hırdavat Fuarı'ndayız. Burada da gerçekten güzel sonuçlar var. İkinci günündeyiz. Şu andaki gelen ziyaret sayısından memnunuz. Seneye de nasip olursa Almanya fuarımız var tekrar. Oraya katılacağız inşallah. Ki bundan sonra diğer yabancı ülkelerdeki oluşan fuarlara katılacağız inşallah. Komark Makine ailesi olarak da gerçekten de biz katkı sağladığımız için çok gurur duyuyoruz bu konuda.
Komark Makina, kaliteye verdiği önemle güvenilirliği pekiştiriyor ve yüksek standartlarda üretimle uzun ömürlü, performanslı çözümler sunuyor.
Biz şimdi yurt içi pazarında satış pazarlamaya gittiğimizde bununla sürekli karşılaşıyoruz. Ve bizim en önemli hassas üzerinde durduğumuz konu kalite. Biz bunu müşterilerimize her şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Yeri geli uygulamalı göstermeye çalışıyoruz. Kendimiz beğenmediğimiz zaman bir ürünü yapmıyoruz. Birinci düsturumuz bu bizim kesinlikle. Gerçekten de kalitesine ben satış müdürü olarak şöyle izah edeyim. Ben kendim inanıyorum ve inandığım ürünü sattığıma da inanıyorum. Hep prensibimiz bu şekildedir. Gerçekten biz bu ürüne inanmazsak, kaliteli olduğuna inanmazsak biz müşterilerimizi kandırmış oluruz ki biz bu yolda kesinlikle olamayız. Ve sürekli şu anda büyüme aşamasındayız ve gerçekten bu işi başardığımıza inanıyorum ben Komark Makine ailesi olarak. Metal sektörü kaynak sektörü, yani bu bizim ürünlerimizde sonuçta kaynak makinesi yapıyor firmalar ama sonuçtaki orada oluşan akımı metale buluşturan e, ara e, unsur biziz. Yani bu ürün kaliteli olmazsa, kaynak kalitesi düşerse, düşünün siz çelik kondisyonda bir kaynağın çürük olduğunu düşünün, e, o çelik yapının yıkıldığını düşünün. Aslında en önemli nokta ve unsur biziz burada. Biz gerçekten de bunu en kaliteli şekilde üretmek zorundayız. Mecburuz biz buna. Sonuçta firmaların üretmiş olduğu kaynak makinalarını istediği kadar güzel yapsın. Bizim ürün kötü olursa e, hiçbir başarıya ulaşamayız. E, bu da ne olur? Yurdumuzdaki en büyük kötü bir durum olur. Biz her zaman iyi olmak zorundayız. Mecburuz biz buna. Sonuçtaki kaynak makinesinin vermiş olduğu akımı kaynakla buluşturan noktayız biz. Biz işin en önemli noktasıyız aslında. Biz insanın beyniyiz ve biz buna iyi yaptığımızda da inancımız sonsuz ve gerçekten kendimiz inanıyoruz biz buna.
Komark Makina, Ar-Ge yatırımlarıyla yenilikçi çözümleri takip ederek ürünlerini geliştirir ve müşterilerine daha verimli teknolojiler sunar.
Şu anda sürekli Ar-Ge çalışmalarımız oluyor. Yeni ürünlerimiz çıkıyor. Özellikle mesela M I G torçları, T I G torçları, özel gruplarımız var bizim. Özel otomasyon dediğimiz gruplarımız. Bu konuda da üretici olduğumuz için elimizden gelen bütün yeni ürünleri yapabiliyoruz. Ar-Ge çalışmasıyla, elimizdeki olan teknolojik C N C tezgahlarla biz bunları başardık.
Muhammed Şahan, izleyicilere mesajını ileterek sözlerini sonlandırıyor.
Türkiye'mize, yurdumuza biz gerçekten de bir şeyler kattığımızdan dolayı çok e, sevinçliyiz, çok mutluyuz. Türk sanayisine de gerçekten de çok teşekkür ediyorum adıma. Hepsi sağ olsun, var olsun.